Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tam kıvamında sütlü irmik helvası yapacağız. Bütün ayrıntılarını, püf noktalarını, tam tarifini videomda sizlerle paylaştım. İsterseniz videoma geçmeden önce kıvamına bakalım. Gördüğünüz gibi soğuduktan sonra bile harika bir kıvamı oluyor. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle şerbetini hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için bir tencerenin içerisine iki yüz mililitrelik bir bardakla bir buçuk bardak şeker ekliyoruz. üç bardak da süt ekliyoruz. Yani toplam altı yüz mililitre süt ekliyoruz. Şekerle sütü ocakta kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra ocaktan alıyoruz. Şimdi helvamıza geçiyoruz. Geniş bir tava ya da tencerenin içerisine yüz gram tereyağı ekliyoruz. bir kahve fincanı sıvı yağ ekliyoruz. Tereyağı eriyene kadar ocakta ısıtıyoruz. Ardından içerisine iki yüz mililitrelik bir bardakla iki su bardağından bir parmak eksik irmik ekliyoruz. İrmiği ocakta güzelce kavurmaya başlıyoruz. Kavururken dikkat etmemiz gereken şey kısık ateşte uzun uzun kavurmamız gerekiyor ki daha lezzetli olsun. Rengi bu şekilde olana kadar ocakta kısık ateşte kavurmaya devam ediyoruz. Ardından içerisine şerbetini ekliyoruz. Şerbetini eklemek için ocağın üzerinden aldım çünkü çok fazla sıçrama yapıyor. Yavaş yavaş ve kapağıyla üstünü kapatarak şerbetini eklemenizi öneririm. Çünkü çok fazla dediğim gibi sıçrama yapıyor. Şerbetin tamamını ekliyoruz. Ekledikten sonra bir tur karıştırıyoruz ve kapağını kapatarak ocağa tekrar alıyoruz. Üzeri göz göz kaynayana kadar ve şerbetini çekene kadar pişiriyoruz. Zaten bir iki dakika içerisinde pişiyor. Kontrollü olmak gerekiyor. Ardından helvamızın kıvamı bu şekilde oluyor. Ben biraz daha soğuduktan sonra servis ettim. Dilerseniz kapağını kapatarak on beş dakika dinlendirebilirsiniz. Ilık ya da sıcağa yakın olarak servis etmenizi öneririm. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.